Melisa Döngel, Yusuf Güney, Cihan Şensözlü. Ee, Yusuf Güney'e şaşırmadım <laughs> çünkü kafa gidiyor geliyor, astraldır falandır bilemem ama Melisa Döngel'e de şaşırdım. Ne şaşırdım, ne diyorsunuz arkadaşlar? Bunlar da adreslerinde bulunamamışlar. Yani e, yurt içindelerse e, bulunamadılar adreslerinde. Bulunduklarında bunlara da gözaltı yapılacak arkadaşlar. E, Yusuf Güney ne diyecek acaba bu durumla ilgili, çok merak ediyorum. Ama Melisa Döngel muhtemelen yani çok umursamayacaktır diye düşünüyorum. Bu Cihan Şen Sözlü'yü tanımıyorum. Kimdir, nedir, necidir bilmiyorum. Bir, bir iki isim daha var. Muhtemelen fenomen herhalde. Onlarla ilgili çok bir fikrim yok ama bu operasyonla ilgili zehir, zemberek açıklamalar var. Özellikle de T V kanallarında. Ee, sabah bugün, bugüne yine bu isimlerin bu isimlere uygulanan operasyon haberleriyle uyandık. Detaylar nerede? Savaşta Muhabbet Şahane'de.